Yıl 2017. Bangladeş'in Chittagong limanındayız. Gemiden inmiş, limanın çıkış kapısına doğru gidiyordum. Takkeli, entari ya da şalvar giyimli, yaşlı birisiyle hafifçe çarpıştık. Nedeni o olmamasına karşın özür diledi ve konuşmaya başladık. Nereli olduğumu sordu. Türk olduğumu söyledim. Hiç beklemediğim bir cevap verdi. Atatürk'ün çocuğusun yani, dedi. Heyecanlanmıştım. Sohbeti sürdürdüm. Birçok kimseye inanılmaz gelebilir ama bana şunları söyledi. En büyük Müslüman Atatürk'tür. Biz Bangladeş olarak onun öğrettiği yoldan gittik ve özgürlüğümüze kavuştuk. Fakiriz ama onun yaptıklarını yaparsak fakirlikten de kurtulabiliriz. O sadece Türklerin değil, tüm Doğu halkları için de büyük bir önderdir. Amerika Birleşik Devletleri. Yıl 1971. Fırat adlı gemiyle Amerika'nın Philadelphia limanına 10.000 ton tütün götürmüştük. Şehri dolaşmış gemiye dönüyorduk. Yanımıza bir araba yaklaştı ve nereye gittiğimizi sordu. Limana deyince bizi götürebileceğini söyledi. Üç arkadaş bindik ve geminin bordasına kadar getirdi. Bu kibar Amerikalıyı Türk kahvesi ikram etmek için gemiye davet ettim. Zabitan salonuna geçtik. Kaptanımız da oradaydı. Misafirimiz salonu inceledikten sonra, bu geminin bir Türk gemisi olduğunu söylediniz. Ancak salonda Atatürk resmi yok, dedi ve hemen ilave etti. Önce Atatürk'ün resmini koymalıydınız, deyip kahveyi içmeden gemiden ayrıldı. Hepimiz şaşırıp kalmıştık. Karşılaştığımız olaya bir anlam veremiyorduk. Bu olayı çok düşündüm. Sanırım bu kibar Amerikalı varlık nedenimiz olan Atatürk'e kayıtsız kaldığımızı düşünmüş ve tavrımızı vefasızlık olarak değerlendirerek bizi protesto etmişti. Karşılaştığımız bu sıra dışı olaya başka açıklama bulamamıştım.
Ekvador, yıl 1988, yer Ekvador'un Guayaquil şehri. Gemideki işim bitince çevreyi tanımak için dolaşmaya çıktım. Bir okula rastladım. Okulun girişindeki alanda 5 tane büst gördüm. Birinci büst Simon Bolivar'a aitti. İkincisi Che Guevara, üçüncüsü Fidel Castro, dördüncüsü Emiliano Zapata ve beşinci büst Mustafa Kemal Atatürk'e aitti. Büstleri inceleyip İspanyolca açıklamaları anlamaya çalışırken, öğretmen olduğunu düzgün İngilizcesiyle söyleyen bir kişi geldi. Nereli olduğumu sordu. Türk olduğumu söyleyince içtenlikli bir ilgi gösterdi. Atatürk hakkında konuşmaya başladık. Türk devrimi konusundaki bilgisi yüksekti. Atatürk'ü saygı duyduğu diğer 4 devrimciden ayrı tuttuğunu söyledi. O yalnızca ülkesini kurtarıp modern bir ulus yaratmakla kalmadı. Ezilen uluslara evrensel bir örnek yarattı. İnsanlık tarihinde hiçbir lider bunu başaramamıştır, dedi. O an duyduğum övünç ve mutluluğu unutmam mümkün değildir. Hindistan, yıl 1999. Hindistan'ın Visakhapatnam limanındayız. Şehri dolaşırken büyük bir kitapçı dükkanına girdim. Çocuklar için kısaltılmış İngilizce Dünya Klasikleri dizisi olduğunu gördüm. İncelediğim listede Atatürk'ün Hayatı ve Devrimleri isimli bir kitap bulunuyordu. Listede olmasına rağmen raflarda yoktu. Görevliyi buldum ve diğerleriyle bu kitabı istediğimi söyledim. Görevli okulların yeni açıldığını, ilginin fazla olması nedeniyle kitabın kalmadığını, ısmarladıklarını ve bir hafta sonra uğramamı söyledi. Ertesi gün limandan hareket edeceğimiz için zamanım olmadığından bu kitabı alamadım. Bir yandan bütün kitap evi benim olmuş gibi mutlu oldum, diğer yandan derin bir acı ve üzüntü duydum. Dünyanın öbür ucunda çocuklara öğretilen Atatürk kendi ülkesinde üstü örtülmüş, yetkili yerlere gelen kişiler onu bu ülke gençliğine öğretmemek için her şeyi yapmışlardı. Üzüntümün nedeni buydu. Kamerun, yıl 2003. Kamerun'un Douala limanındayız. Kütük kereste yüklenecek. Yükün sahibi gemiye yüklemeye nezaret edecek bir kaptan göndermişti. Kaptan Hırvattı. Zabitan odasına geldiğinde gelenin karşısına düşen duvardaki Atatürk resmini görünce duraladı.
Bir süre durduktan sonra resme doğru yürüdü. Saygı ifade eden davranışlarla resmi nazikçe düzeltti ve hepimizin yüreğine bir ok gibi saplanan şu sözleri söyledi. Siz bu insanı ve ideallerini anlayamadınız. Anlamış olsaydınız bugün Avrupa kapılarında sürünmez, Avrupalılar sizin kapılarınızda bekleşirlerdi. Yıl 1986. Mısır'ın İskenderiye limanındayız. Amerika'dan buğday ve soya fasulyesi getirmiştik. Antik bir kent olduğu için şehri sokak sokak yürüyerek geziyordum. Roma döneminden kalma büyük bir yapıya rastladım. Kapısında Seaman House yazıyordu. İçeri girdim. Öğlen vakti olduğu için yemek servisi yapılıyordu. Yaşlıca bir garson benimle ilgilenip bir masaya oturttu. Siparişimi verdim. Biraz sonra yaşlı garson yemeğimi getirdi ve nereli olduğumu sordu. Türk'üm dedim. Biraz durdu ve hiç beklemediğim biçimde, siz Türkler yatıp kalkıp Atatürk'e dua etmelisiniz. Siz de bizim bugün olduğumuz gibi uyuyordunuz. O sizi uyandırdı ve şimdi kendi gemilerinizle dünyanın her yerinde deniz ticareti yapıyorsunuz. Ne mutlu size. Biz hala uyuyoruz, dedi. Atatürk hiç konu edilmemişken, yemek sipariş etmekten başka tek kelime konuşmamışken birdenbire söylenen bu sözler bende bir balyoz etkisi yaptı. Gemide bazı gerici zihniyete sahip arkadaşlar vardı ve bunlar Atatürk'e karşıydılar. Ertesi gün onları ayrı yerde yemeğe davet ettim. Yaşlı garson beni görünce geldi ve arkadaşları işaret ederek bana "Bu gençler de Atatürk'ün çocukları mı?" diye sordu. Önceki gün söylediği sözleri bu kez onlara dönerek söyledi ve şunları ilave etti. Ben okuma imkanı bulup bir meslek sahibi olamadım. Uzun yıllar gemilerde gemici olarak çalıştım. Şimdi hiçbir sosyal güvencem olmadan burada garson olarak çalışıyorum. Benim sizden farkım ne yazık ki benim bir Atatürk'e sahip olmamamdır. Bu sözler Atatürk'ün nimetlerinden faydalandıkları halde ona karşı olan bizimkilere verilmiş bulunmaz bir dersti. Yaşlı ve eğitimsiz eski bir Mısırlı gemici kadar Atatürk'ü tanımıyorlar, üstelik karşı çıkıyorlardı. Bazılarının utandığını hissettim. Mısır'ın İskenderiye limanında o gün aslında ulusal bir trajedi yaşanmıştı. Kaçı bunun farkına vardı bilemiyorum.
İstanbul, yıl 1988. İstanbul Deniz Otobüsleri'nin genel müdür teknik yardımcısı olarak çalışıyordum. 5 gemi hizmette. 5 gemi daha gelecek. Hizmet dışı olan gemiler Pendik tersanesine çekilip gerekli bakım ve kontrolleri yapılıyor. İşletmede çok sayıda mühendis var. Bu arkadaşların kendilerini yetiştirmede gösterdikleri isteksizliğe üzülüyorum. Bir gün umutsuzluğa kapılmış masamda düşüncelere dalmıştım. Bir an Norveçli kaptan Vik'in sesiyle kendime geldim. Kaptan Vik, "Karamsar görünüyorsun, nedeni ne?" dedi. Bilinç yetersizliği, duyarsızlıklar ve durumumuz konusundaki umutsuzluğumu anlattım. Bana ciddi bir tavırla şunları söyledi. Atatürk'e sahip bir ulusun insanları umutsuz olamaz. Buna hakları yoktur. Biz sizin çok uzağınızda bir ülkeyiz. Atatürk bizim büyüğümüz değil. Bize Norveç'te Atatürk'ü okuttular. Onu öğrendik. Biz umutsuzluğu yenmeyi Atatürk'ü okuyarak öğrendik. Atatürk bize umudu ve kendini yaratmayı öğretti. Cezayir, yıl 1989. Cezayir'in başkenti Cezayir'deyiz. 70, 80 ve 90'lı yıllarda Kuzey Afrika ülkelerinin tümüne yaşamları için gerekli olan pek çok şeyi Türkiye'de üretilmiş ürünlerle biz götürüyoruz. Bu ürünleri Türk yapımı gemilerle taşıyoruz. Bir gün geminin zabitan salonunda Cezayirli acenta memuruyla sohbet ediyoruz. Memura şöyle bir soru sordum. Resmi dil olduğu için Fransızcayı, yani bir Avrupa dilini biliyorsunuz. Hemen karşınızda Fransa var. 1962 yılında bağımsızlığınızı kazandınız. Ancak hala gelişmemiş bir ülke durumundasınız. Bunun nedeni nedir? Dedim. Şu yanıtı verdi. Bağımsız bir ülke olduğumuz doğru. Ancak bu kalkınmak için yeterli değil. Bizde sizdeki gibi bağımsızlıktan sonra ülkeyi devrimleriyle çağdaşlaştırıp kalkındıracak bir Atatürk çıkmadı. Sizin en büyük şansınız Atatürk'tür. İlerleyip bugüne gelebilmenizin nedeni odur. Amerika Birleşik Devletleri. Yıl 2011. Yer New York Kennedy Havaalanı.
Yurda dönüyoruz. Herkes detaylı olarak aranıyor. Benim eşyalarımı kontrol eden görevli yakamdaki rozeti göstererek "Bu Atatürk" dedi. "Tanıyor musun?" diye sordum. "Tabii tanıyorum. Okulda Türkler için neler yaptığını öğrettiler" dedi. Amerikalıların genel kültür konusundaki ilgisizliklerini ve eğitimlerinin sorunlarını bildiğim için bu yanıt beni hem şaşırtmış hem de üzmüştü. Amerikalılar bile Atatürk'ü gençlerine öğretiyor, Türkiye'de ise Atatürk öğrenilmesin diye yönetici olmuş kişiler neler yapıyor? Üzüntümün nedeni buydu. Yıl 1990. Cezayir'in Arziu limanına hububat götürdük. Yolda içme suyu tankı kirlendiği için tüm içme suyunu denize basmıştık. Limana yanaştık, su istedik. Liman yetkilileri su pompalarının 5 yıldır bozuk olduğunu, bu nedenle su veremeyeceklerini söyledi. Biraz da alaycı biçimde, "Pompayı tamir ederseniz su alabilirsiniz" dediler. Öneriyi ciddiye aldık, pompayı söküp geminin atölyesine getirdik. Pompa Fransızlar tarafından monte edildikten sonra hiç bakılmamış. Onların bıraktığı yedek parçalarla pompayı çalışır duruma getirip montajını yaptık ve tanklarımızı doldurduk. Bu işler bittikten sonra bir liman yetkilisi gemiye geldi. Biz su parası isteyeceğini beklerken yetkili kişi, "Önce Atatürk'e sonra size teşekkür ediyoruz" dedi. Şaşırıp kalmıştık. "Bize teşekkür etmenizi anladık ama Atatürk'e teşekkür etmenizin nedeni nedir?" dedik. "O olmasa siz bu pompayı tamir edecek bir eğitim alamazdınız" dedi. Bu arada yakında bulunan bir Yunan gemisinin de su istediğini söyledi. Ona su verip vermemeyi bize sordu. İzmir. Yıl 1985. İzmir'e yük getiren Yunan bandıralı gemide baş mühendis mide kanaması geçirdiği için hastaneye kaldırılmış. İşe davet ettikleri için görev aldım. Gemide tek Türk baş mühendis olarak benim. Bir sohbet esnasında gemi kaptanı, adı Kosta'ydı, gümrükte fotoğraf makinesinin mühürlü kameraya kilitlendiğini ve bu duruma çok üzüldüğünü söyledi. "Makine yanında olsaydı ne yapacaktın?" diye sordum. Oğlu istediği için kordondaki Atatürk anıtının resmini çekeceğini söyledi. Şaşırmıştım. "Atatürk size tarihinizin en büyük darbesini vuran komutandı. Neden onun resmini çekmeyi düşünüyorsunuz?" dedim. Şu cevabı verdi.
Biz emperyalizmin emrinde haksız ve işgalci olarak Anadolu'ya geldik. Uçurumdan aşağı yuvarlanırken Atatürk sizi uçurumun kenarından alıp özgür uluslar arasına modern bir ulus olarak kattı. Bunu yaparken insanlık tarihine ezilen ulusların kurtuluşuna örnek olan yeni bir deneyim kazandırdı. Onlara özgürlükleri için mücadele ederlerse kazanacaklarını öğretti. Atatürk bu nedenle bizim için de değerlidir. Bu cevap nedeniyle etkisini hayatım boyunca taşıdığım bir duygu yoğunlaşması yaşamıştım. Hindistan, yıl 1982. Hindistan'ın Bombay şehrinde otelde yurda dönüş için uçak bekliyoruz. Bizim işlerle görevli acente memuru hepimizi grup olarak yemeğine götürdü. Yemek esnasında bir arkadaşımız sigarasını yakmak istedi fakat çakmağı yanmadı. Yanındaki masada oturan bir kişinin önünde sigara ve çakmak vardı. Şahsı Türk'e benzettiğim için çakmağı Türkçe istedim. Yüzüme tersçe bakınca İngilizce olarak kendisini Türk sandığım için Türkçe konuştuğumu söyledim. Bir anda kabalaşarak kızgınlığını ifade etmeye başladı. Durumun kavgaya dönüşeceğini anlayan acenta memuru araya girerek kavgayı önledi ve şahsın ayrılmasını sağladı. Ben durumu anlamak için memura olayın nedenini sordum. Memur bu şahsın Yunanlı olduğunu ve onları 400 sene yönetmemiz nedeniyle Türklere kızgın olduğunu söyledi. Ben Türklerin kurdukları devletlerle Hindistan'ın kuzeyini 1000 yıldan fazla yönettiğini söyleyip siz de mi bize kızgınsınız diye sordum. Acenta görevlisi gayet içten bir biçimde tam tersi, biz Hintlilerin size yani Türklere iki konuda teşekkür borcumuz var. Türklerin yaptığı muhteşem eserleri her yıl milyonlarca turist ziyarete gelip döviz bırakıyor. İkinci teşekkürüm Atatürk'ün Anadolu'daki zaferiyle biz Hintlilere bağımsızlık yolunu göstermesidir. Ayrıca Hindistan kırsalında okuma yazma mücadelesini Atatürk'ün eğitim sistemini örnek alarak yürüttük. Türkiye'deki eğitim enstitüsü uygulamasını biz burada yaptık. Saygıdeğer Metin abi, bir gemi mühendisi olarak dünyanın hemen her ülkesine gittim. Karşılaştığım, aklımda kalan anılar bunlar. Bunların hepsini bizzat yaşadım. Adımı istediğin kadar kullanabilirsin. Hakkında 12 bin kitap yazılmış bir dahiyi yabancılar bizden daha iyi tanıyorlar. Bunu herkes görsün. Hatırladığım anı olursa onları da yazarım. Sağlıcakla kal. Mehmet Ali Ergöz.